Birazdan size anlatacağım meslekler için işverenler hazır. Sadece sizin başvurularınızı bekliyorlar. Hem de öyle hayali işverenler falan değil, gerçek işverenler ve güzel, kaliteli işverenler ve gerçek işler. Bununla da bitmedi. Bu işverenlerle anlaşmak için öncelikle sizi onlarla görüştürüyoruz. Karşılıklı lokasyon, iş tanımı, maaşta anlaştıktan sonra, firmayı siz araştırdıktan sonra, içinize sindikten sonra biz devreye girip danışmanlık ücreti alarak danışmanlığa başlıyoruz. Burada da bitmedi. Danışmanlık ücretinin %90'ını vize aldıktan sonra veriyorsunuz. %10'luk dosya masrafı kısmını en başta ödüyorsunuz. En baştadan kastım da işverenle anlaştıktan sonra. O yüzden her şey şeffaf, gerçek, doğru, kusursuz bir şekilde yıllardır işliyor. Çaylar kahveler hazırsa gelin biraz daha detaylarına bakalım. Evet, yıllardır binlerce kişinin göç etmesini sağladığımız, empati yaparak çalıştığımız, doğru işverenlerle doğru personeli bir araya getirdiğimiz bu sistemden biraz daha detaylı bir şekilde size bahsetmek istiyorum. Öncelikle önümdeki kağıtta bazı meslekler var. Size onları okumak istiyorum. Bu meslekler için işverenlerimiz hazır. Hemen başvuru yapabilirsiniz. Sizi görüştürürüz ve koşullar uygunsa çalışabilirsiniz. Başvuru yapabilirsiniz. Nedir bu meslekler? 1. Oto tamirciliği. Şu anda 2 kişi arıyoruz oto tamircisi olarak. İkincisi kamyon ve tır şoförlüğü. Çok sayıda kamyon ve tır şoförü arıyoruz. Kuryelik biliyorsunuz zaten her zaman arayış içerisindeyiz. Kurye olarak göç etmeyle alakalı nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Bir önceki videoda bundan bahsetmiştim. Kuryelikle ilgilenirseniz hemen şuradan o videoya gidip önce onu izleyip sonra tekrar gelebilirsiniz. Kepçe operatörü arıyoruz ki çok sayıda arıyoruz ve internet bağlantı uzmanları, fiber optik uzmanları, yani internet bağlantısından anlayan uzmanlar. Bu liste sürekli olarak güncelleniyor arkadaşlar. Şu anda aktif olarak aradığımız meslekler bunlar. Bu mesleklerden birine sahipseniz, bu mesleklerden birini yapabiliyorsanız bize başvuruyu yapıyorsunuz. Biz sizin CV'nizi, dosyanızı alıp işverenlere iletiyoruz. İşverenler ilgilendiği takdirde sizi işverenle görüştürüyoruz. Siz işvereni, koşulunu, maaşını birebir işverenle görüşüyorsunuz. Firmayı araştırıyorsunuz. Yiğit Bey tamam dediğinizde de devreye biz giriyoruz. Sadece dosya masrafıyla bütün 81A, vize, her şeyi hallediyoruz ve elinizde vizeyi gördükten sonra geriye kalan danışmanlık ücretinin %90'lık kısmını yaklaşık o zaman talep ediyoruz. Ve sistem bu şekilde kusursuz işliyor. Ancak ve ancak eğer ki bu mesleklerden Farklı bir meslek grubuna sahipseniz, örnek veriyorum ben kimyagerim atıyorum ya da sinema mezunuyum, bu alanda bir iş arıyorum derseniz ve bizim elimizde şu anda hazır bir işveren yoksa size ne yapmanızı tavsiye ediyoruz? Almanyabasvuru.com sitesine üye olmanızı. Siz oraya üye olursanız biz sadece oraya üye olan kişilerden bir havuz oluşturuyoruz ve bu havuzdaki meslek yoğunluğuna göre işveren network'ümüzü geliştirmeye çalışıyoruz ve o havuzdaki donanımlı kişilere iş bulmaya çalışıyoruz. İş bulmayı garanti ediyor muyuz? Hayır, tabii ki etmiyoruz ama iş bulmaya çalışıyoruz çünkü iş bulursak bundan para kazanıyoruz. Ve sizin iş bulma şansınızı da en azından ikiye katlamış oluyoruz. Çünkü bizler de sizin için bir taraftan iş arıyor oluyoruz. Ancak bu platforma kayıt olmak size böyle hayal satmak gibi olmasın diye de bu kaydın içerisine benimle yapacağınız bir birebir online görüşme dahil ettik. Eğer İzmir'deyseniz benim İzmir'de olduğum dönemlerde yüz yüze değilseniz de online olarak yaptığımız bir görüşme ki bu görüşmede göç edebilme ihtimaliniz nedir? Denklik ihtiyacınız nedir? 81A ile ilgili sorularınız nedir? İnternetten edindiğiniz o karma karışık kafanızı karıştıran bilgilerin temizlenmesi gibi bir sürü bir sürü aşamalı detaylı bir görüşme yapıyoruz. Böylece size en doğru bilgileri damatılmış bir şekilde aktarmış oluyoruz ki ödediğiniz paranın bir karşılığı olsun. En başında öder ödemez karşılığını alın. Sonrasında biz size iş bulmaya çalışıyoruz. Böylece biz de sizin ne kadar ciddi olduğunuzu tanımış oluyoruz sizi. Ne kadar ciddi olduğunuzu anlamış oluyoruz ve yaptığınız işle ilgili detaylara da hakim olmuş oluyoruz. Elektrikçiyim. Elektrikçi ama neyle ilgili elektrik? Oto elektriği mi, pano sistemleri mi, bambaşka bir şey mi mesela bunu öğrenmiş oluyoruz. Evliyim, çocuğum var. Önce ben gideceğim, ailemle birlikte gideceğim. Çocuklarımın yaşları bunlar. Bu bölgeye göç etmek istiyoruz. Bir sürü bir sürü sorun ve detay var. Doğru kişiyi doğru yere istihdam edebilmek için öyle bir tane CV'ye bakarak size gelen CV'leri bir yerlere yönlendiremezsiniz. Önce o kişiyi tanımanız lazım. Biz de bunu online görüşmelerle yapıyoruz. O yüzden almanyabasvuru.com'a kayıt olduğunuzda hem benimle online görüşüyorsunuz hem tanışmış oluyoruz. Biz size iş bulabilir miyiz? Sizin için neler yapabiliriz? İş bulma harici bir hizmet verebilir miyiz? Örneğin denklik başvurusu yapabiliriz belki. Bunları konuşmuş oluyoruz arkadaşlar. O yüzden benim önerim bu meslek grupları haricinde bir meslek grubuna dahilseniz o platforma kayıt olun. Bu meslek gruplarına dahilseniz sizi yine de daha yakından tanıyarak yönlendirmek istediğimiz için sürece bir online görüşmeyle başlıyoruz her halükarda. Bu sefer sadece bir online görüşme, portala kayıt olmadan satın almanızı istiyoruz. Yine görüşelim. İşin detaylarını anlatalım, süreçle ilgili sorularınızı cevaplayalım ciddiyseniz ve gerçekten ciddiyseniz de karşılıklı anlaştıysak sizi işverene yönlendirelim. İşveren de okey derse sizi görüştürelim. Böyle böyle süreç devam etsin. İletişimimiz sağlıklı olsun.
Neden peki her önümüze gelene, her CV atana, her ben Almanya'da çalışmak istiyorum, Almanya'da yaşamak istiyorum diyene iş aramıyoruz ya da iş bulamıyoruz? Sizi tanımak istiyoruz çünkü. Her gün siz de tahmin ediyorsunuzdur zaten. YouTube'dan onlarca mesaj, Instagram'dan, benim kendi kişisel hesabımdan, Educraft hesabından onlarca DM, bir sürü astronomik sayıda mailler geliyor. Ve bunların birçoğu ne yazık ki çöp. Kurunun yanında yaşın da yanmaması için, gerçekten gitmek isteyen kişiyi ayırt edebilmemiz için yıllardır bu metodu kullanıyoruz ve çok da sağlıklı olduğunu düşünüyoruz. Şunu yapmak çok kolay. Bir tane çağrı merkezi kurarsınız. 3-5 tane hanımefendi alırsınız. Orada sizinle iletişime geçerler. Bir bilgi verirler. Doğru, yanlış, eksik bildikleri kadar öyle başvuru yapar ve siz sürekli kayıt alırsınız böylece. Ticari olarak daha belki mantıklıdır. Ama biz butik hizmet anlayışını bir kere benimsedik. Az sayıda kişiye hizmet verelim. Doğru kişiye hizmet verelim. Neden peki video çekiyoruz? Neden daha fazla kişiye ulaşmaya çalışıyoruz? En doğru kişileri seçme lüksümüz olsun diye yapıyoruz bunu. Hacmimizi genişletmek için değil. Yani bir kamyon şoförü istihdamı yapacaksak, 5 kişi de yapacak olsak bize çok başvuru gelsin ki en iyi 5 kişiyi seçelim. Böylece gerçekten düzgün kişiler gitsin. Firmalarla olan bağımız da güçlensin. O firmalar da bizden sürekli personel istesin. Biz böyle bir butik anlayış benimsedik. Bunu da ne yazık ki böyle bir işte çok fazla benimseyen yok. Çünkü tamamen ticari olarak bakılıyor. Hemen kafada çarpılıyor. Aa, bir kişiden bu kadar para alıyorsun. Çarpıp biçelim, o zaman çok fazla kişiden kayıt alalım, yapalım. O zaman da işler sarpa sarıyor zaten. Danışmanlık dediğiniz şey butik olarak kalmalı. Biz de yıllardır buna dikkat ediyoruz. Şirket kuruluşu olsun, üniversite başvuruları olsun, denklik işlemleri olsun. Size şimdi anlattığım 81 aile hızlandırılmış göç yöntemiyle istihdam olsun. Hepsinde ve hepsinde bu butik anlayışı benimsedik. Böyle videoların devamı gelecek. Aşağıya bahsettiğim sayfaların linkini, online görüşme linklerini hepsini bırakıyorum. Mail adresimizi, web sitelerimizi. Kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, takip etmeyi unutmayın ki böylece bir dirsek teması halinde sürekli kalabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.